Anda ama alıştık en
Tamam hadi başladık. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, Craftrise oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Elfin var. Hoş geldin Elfin.
Hoş buldum.
Bakayım videoda sesim çıkıyor mu?
Tabii sen, sen videoyu ayarlayana kadar ben adamı yapmaya.
Arkadaşlar bu başlangıç videomuz bu ara. Haberiniz olsun. İlk defa tekrar bir sizin karşınızdayız. Önceden bir üç Zula oyuncusu kanalı açmıştık. Bilen var mıdır bilmiyorum.
Zula da sarmıyor artık ya.
Ha. Ateş topum var benim zaten, sıkıntı yok Elfin bu ara.
Ateş topu mu var senin?
Çıksan oradan. İki saniye geriye git.
Giray sakın giray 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 giray. Kanka T N T'm var zaten. He adam kafanda adam kafana atlayacak. Adam yere düştü.
Yes, adam düştü, gel gel. Benim biliyorum bitiyor bu ara. T N T şu an senin şu çatıya.
Benim var kanka.
Gel çatıya çıkalım. Gel çatıya.
Sen kır. Tamamdır.
Diğeri yok.
Bekle ben sonuna girerken.
Diğeri yok.
Yanlışlıkla aldım.
Hı, tamam.
Kanka diğeri zaten yoktu.
Aa, ne bileyim bir anda gözüküyordu o yüzden neyse bir şey olmaz kanka. Şöyle dört olsun ben. Güzel bizim base'e döneyim ben.
Adam tek kişiydi.
A, tek miydi? Şansa bak.
Ha. Tek kişi olanlara üzülüyorum ya.
Ben de. Böyle bu ara arkadaşlar daha güzel böyle Craftrise Challenge videolarımız da gelecek.
Ama karşı be karşı be
Bu videoya yirmi like gelirse mousecam açacağız. Bir de aboneler.
ben açmam o açar.
Bir de abone art alırsanız bir güzel olur.
Bana elli like gelirse zaten zorladım.
Söyleyemedim.
Bana elli like gelirse kanka.
Sen, senin için elli like gelirse açıyorsun. Benim için sıkıntı yok. İstediğin sana.
Lütfen atmayın. Vallahi yemin ederim atmayın. Lütfen Allah'ını seviyorsanız atmayın.
Görüntü kalitesi katıyor. <laughs> Onu. O yüzden. Arkadaşlar yirmi like.
Hayır benim görüntü kalitesi değil. Bak onun iki tane laptopu var. Tamam. Ay iki tane laptop, iki tane bilgisayarı var.
Bir tane monitörüm var benim.
Diğerisinden açıyor böyle güzelce ne oluyor kamerası. Benim telefondan Discord'dan açıyorum. O yüzden bok gibi oluyor. Bir ne yaptın sen?
Bedleri açıldı. Bedleri açıldı.
Tamam koş. Bir tane daha attım oraya. Kırarsın. Aferin.
Ben içeridekindeyim.
Bu adam iyi.
İçerideki bende, içerideki bende, içerideki. İçerideki sıkıştı buraya. Diyeceğim. Tamam.
Neyse.
Bir takım daha hallettik.
G G.
Bu ara fırında hiçbir şey yoktu. O yüzden direkt aldım. Sana, sana geldi de herhalde.
Yok bana geldi geldi.
Şimdi ben Giray'ı alıp döveceğim az kaldı.
Ee, bir saniye.
Hadi. Tek isabet atarsan bana aferin. Aa vurma.
Hadi.
Gerizekalı.
<laughs>
<gasps> Tek isabet yirmi.
Kaçı vurdun? Helal.
Giray hangi dünyadasın arkadaşım?
Giray aferin bana.
<laughs> Bilmiyorum.
O su arkamdan gelmiş, suyu açtım Allah aşkına.
Kanka şey var. Sadece yeşiller kaldı.
Ha, yeşiller mi kaldı?
Ve onların da bedleri yok.
Güzel. Ama bizim bez kırarlarsa o biraz sıkıntı olabilir.
Bizim bedi boş verdik oğlum. Direkten yan base'e eledik.
Da da da
Bazen böyle speed bridge yaparken gözüm çok yoruluyor.
da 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 da. Geldik kanka.
Tamam, aferin bize.
Adam var.
Geldim kanka. Ölme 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 ölme.
Adam nerede? Biri C C.
G G adam.
Tek kişi kaldı.
Diğeri nerede?
Diğeri pusuladan bakayım hemen.
Kanka bana bir tane zümrüt verir misin? Bir tane. Aynen, ben de pusulaya yapacaktım.
Baktım baktım gel. Bekle. Burada mı? Aynen gel.
Aha bak orada zaten. Adamın T N T ile boostlandı oğlum.
Aga adam niye sana daldı? Neyse.
Adam G G G G G G.
Öldü. G G win. İlk maçta win olmaz be. Arkadaşlar ilk maçımızda da bir win çaktık.
Neyle vuruyorsun amına? Aa, birisi chat'e neyle vuruyorsun kim?
Gördüm gördüm.
Dört kalp gitti. Bir...
Aga bari ile değiliz. İkimiz de gösterebiliriz zaten. Ben tuş göstergesi açtım.
Bekle bir değiştirme.
Daha değiştirmeyeceğim. Videoyu durdurayım.
Adamlar.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.